Yaz da söyle nasıl masası?
Evet, şimdi sizlerle birlikte...
Söyle ya da koyması
Ay, ilk önce merhaba demeyi unuttum ya.
demiyor.
Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte farklı bir şey deneyeceğim ama ilk önce size söz verdiğim şey yapacağım.
Nasıl
Eğer yayınlamadıysam ondan sonra da şey yapacağım, farklı bir şey yapacağım. Hadi bakalım başlayalım. Karaoke açtım. Senin olsun. Çok severim o şarkıyı. Bakalım. Benim sesimi duyacaksınız.
Ne uğraşacak ya? Adam söylüyor ya benim masası zaten diyor.
Şu biraz sesini kısalım. Belki sesim gelmez.
Değil mi? Ya ben masası zaten diyor.
on, on dört kalsın.
Çalışsana. Bana altı ağır bir şey biçiyorsun.
Bakalım.
Şekerini örtüyor. Nasıl ve kendi kaldırıyor çalışsana. Ya
Rujlarımı, kıyafetlerimi sevdin önce. Dedim al senin olsun. Gitarımı, piyanolarımı istedin sonra. Dedim al sen de dursun. Sevgilimin etrafında görür oldum seni. Dedim kafanda kırıyorsun. Ama her şeyini isteyen bir kızı tehlikesini en iyi sen biliyorsun. Çek mermiyi at bir kurşun. Baştan başlatacağım. Heh, tamam. Bakalım başlayalım.
Ya zaten adam soruyor zaten iğrenç kötü diye. Öğretmen
Rujlarımı, kıyafetlerimi sevdin önce. Dedim al senin olsun. Gitarımı, piyanolarını istedin sonra. Dedim al sen de dursun. Sevgilimin etrafında görür oldum seni. Dedim kafanda kuruyorsun. Ama her şeyini isteyen bir kızın tehlikesini en iyi sen biliyorsun. Çek mermiyi at bir kurşun havaya, seksin beni vursun. Sonra enerjimi, hayatımı, ışıltımı al alabiliyorsan al senin olsun. Çek mermiyi at bir kurşun havaya, seksin beni vursun. Sonra enerjimi, hayatımı, ışıltımı al alabiliyorsan al senin olsun. Benim elbisem sen sana yakışır mı? Aa, aa, benim penam senin gitarına alışır mı? Aa, benim takıldığım çocuk sana takılır mı? Aa, aa, aa. Eşimsini ifşa etmek bana yakışır mı?
Çek mermiyi at bir kurşun havaya, seksin beni vursun. Sonra enerjimi, hayatımı, ışıltımı al, alabiliyorsan al, senin olsun. Çek mermiyi at bir kurşun havaya, seksin beni vursun. Sonra enerjimi, hayatımı, ışıltımı al, alabiliyorsan al, senin olsun. Çek mermiyi at bir kurşun havaya, seksin beni vursun. Sonra enerjimi, hayatımı, ışıltımı al, al, çek mermiyi at bir kurşun havaya. Durduralım da. Diyorsan al, senin olsun. Şu moddan çıkalım varsayalım. Şimdi amatör. İnelim bana amatör.
Hey oyuncu, kendini hazır hissediyor musun?
Kapımın içinde.